Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri, sevgili terazi burçları için bakalım bu ayki falımızda neler çıkmış. Sevgili terazi burçları, herkeste, her yerde dengeyi kurabilmek için uğraşan, bu sırada da kendi içindeki denge sorunları yaşayan, çünkü hep böyle bir eşitlik, hep bir teraziliği tartma, hep bir herkese hak ettiği gibi değer verme kaygısı içerisinde olduğunuz için bazen kendi dengenizi şaşabiliyorsunuz. Bakın bu ay içerisinde sevinç gözyaşları akıtacaksınız. Böyle bakın 3'e açınca böyle bir sevinç gözyaşları fırladı. İnşallah çok çok sevinin. Çok temiz, çok güzel bir haber sizleri bekliyor diyebilirim. Kalbiniz çok temiz. İnşallah da kalbiniz gibi böyle temiz haberler alırsınız. Sevinç gözyaşları çıktı. Bakın böyle 3 vadede, 3 hafta içerisinde olabilir, 3 gün içerisinde olabilir, 3 saat olur belki bazen. Ama sevinç gözyaşları akıtacaksınız. Çok güzel bir haber sizleri bekliyor. Bu ay içerisinde sıkıntısı olan bir terazi burcuysanız bile bakın hepsini bir kenara atacaksınız. Hani sıkıntı, dert, tasa bir kenara girecek ve aydınlık olacak zaten. Belki işte o sıkıntınızla ilgili haberler alacaksınız. Böyle parça parça açılmış yüreğiniz böyle ferahlayacak. Artık böyle yüreğinizin bir kısmında alta kalan bazen sıkıntı veya böyle bir duygu olsa bile ferahlama dönemi başlayacak sizler için. Bakın şurada böyle şey çıkmış. Biri böyle oturmuş düşünüyor ve bir şey için çok uğraşıyor. Yani bir konuda çok fazla uğraştığınız bir konu bu. Hani bir el işi yapar, böyle taştan ekmeğini çıkartır gibi bir iş, yatırım, bir emek veriyorsunuz. Artık onun karşılığını bulduğunuz bir ay olabilir. Ya da bu böyle ilmek ilmek ördüğünüz bir ilişkiyi düzeltmek, ilişkinin ilerleyen zamanlarında daha iyi bir mutluluk, huzur için didindiğiniz, çabaladığınız bir ilişkin içerisindeyseniz bu ilişkiyle ilgili güzel bir şey olabilir. Çocuğunuzla ilgili, eğitimiyle ilgili ya da kendi eğitiminizle ilgili çok çalıştığınız bir süreç geçirdiyseniz artık bu ay böyle sonuçlarını alma, güzel haberler alma dönemi çıkmış. Hani çok çalışırsınız, çalışırsınız. Bu ay onunla ilgili işte bir sınavı geçtiğinizi, güzel puan aldığınızı, istediğiniz bir yere yerleştirdiğinizi duyabilirsiniz. Ya da işle ilgili çok güzel işte emek yıllarca verdiğiniz, okuduğunuz yeni bir iş, artık kariyer olabilir gibi. Her şey, yani uzun bir ilişkin içerisindeydiniz. Belki bu artık evliliğe dökülecek. Güzel bir gelişme gibi ama ve emek verilen şeyle ilgili, sağlığınızla ilgili olabilir. Uzun zamandır artık sağlığınızla ilgili böyle bir problem yaşıyordunuz, tedavi oldunuz. Bununla ilgili güzel haber alabilirsiniz diyebilirim. Uğraştığınız bir şeyle ilgili haber çıkmış size. Hayatınızda yalnız bir kadın çıkmış. Bu bir kız arkadaşınız olabilir. Bunu bir erkek olarak izliyorsanız bir kız arkadaşınız, eşiniz, anneniz, kız kardeşiniz olabilir ama Bir konuda böyle bir ayağı sendelemiş düşüyor gibi. Yani böyle psikolojik olarak olabilir. Etrafınızda işte arkadaşınız ya da dediğim gibi eşiniz vesaire. Bir kadının böyle bir konuda zorlandığını, işte sağlıkla ilgili bir sorun yaşayabilir. Belki ilişkisinde bir problem, böyle ayağa takılmış ve düşüyormuş gibi de çıkmış biraz. Hani böyle sendelemiş ve düşen bir insan gibi çıkmış. Ona destek olacaksınız. Etrafınızdaki o kişi gelip sizden yardım isteyebilir. Sağlıkla ilgili sorunları olabilir, onun bakımıyla ilgilenebilirsiniz. Ya da işte maddi bir sıkıntıdadır, gelip sizden para isteyebilir. Manevi olarak yanınızda destek olmanız gereken bir arkadaşınız olabilir. Hani çok sevimli bir arkadaşınız, kız arkadaşınız, kız kardeşiniz vesaire olabilir. Belki ailevi sorunlar yaşayacak, problem, bir şeyler atlatacak ve ona çok büyük destek olacaksınız bu ay içerisinde. Sanki bu ayın gündemi gibi olacak sizin için. Siz yaptığınız iyiliklerin, yaptığınız işin, özverinin meyvelerini toplarken o sırada da etrafınızda zor günler geçiren bir kadına da yardımcı olacaksınız gibi çıkmış. Yükselen bir ağaç çıkmış bir de burada. İş konusunda sizin ya da aileden birinin böyle hani işiyle ilgili bir gelişme olacak aniden. Çok güzel bir haber alacaksınız. Böyle bir anda böyle tomurcuk açmış, böyle yükselen bir ağaç gibi çıkmış. Güzel bir gelişme olacak. Maddi olarak, manevi olarak ya da title, terfi gibi, terfi alabilir yani mesela. Güzel bir gelişme olacak. Bakın yanında da bir insan çıkmış. Çok mutlu, çok sevinçli. Böyle ayakta hani keyfi yerinde çok güçlü bir insan çıkmış. Hani güçlendiğini ve mutlu olduğunu hissediyor kendisi de. Kendinden emin adımlarla ilerleyen biri iş konusunda. Ya yaptığınız yatırımlar vardı, onların meyvelerini toplayacaksınız ya da işte bir iş görüşmesine güzel bir cevap alacaksınız ama çok güzel bir gelişme olacak sanki. Etrafınızda yalnız bakın böyle bir sürüngen gibi bir insan bakın. Bir insan ama sürüngen gibi çıkmış. Yani aslında böyle şeyler çok güzel değil ama etrafınızdaki bir insan size çok iyi gibi gözüküyor. Terazi burçlarının şöyle bir şey vardır. Sizler böyle çok çok çabuk inanabiliyorsunuz birilerine. Böyle çok hani kalbiniz temiz olduğu için etrafınızdakileri bazen sonradan anlıyorsunuz. Yani anlıyorsunuz ama sonradan anlıyorsunuz. İlk etapta hani 1-0 herkes sizin gözünüzde artıda başlıyor. Çünkü kalbi temiz olunca insanın haliyle karşısındakini de temiz olduğunu düşünerekten hep böyle artı başlatıyorsunuz ama etrafınızdaki birinin öyle olmadığını, bakın sürüngen gibi aslında biraz çok iyi huylu olmadığını anlayacaksınız ve sizin etrafınızda çıkarları için dolaştığını bu ay içerisinde anlayabilirsiniz. Bu biraz hani çıkarları olan ve bu kişinin sırtında da bir kişi var. Ya bir ilişkisi var bu kişinin ya bir sorumlu olduğu bir çocuğu var vesairesi bir şey var yani bu kişinin.
Bu kişi böyle sizin etrafınızda biraz menfaat için dolaşıyor sanki. Kendi çıkarları için maddi olabilir, manevi olabilir ama sizinle olan arkadaşlığının o kadar içten olmadığını anlayabilirsiniz bu ay içerisinde. Böyle etrafınıza tekrar dolanacak ama böyle çok büyükçe çıkmış. Yani planları ya da böyle size olan yaklaşımı çok ciddi manada kendine artı katmak için, kendini bir şekilde daha iyiye götürmek için size hani sizinle alakası yok sanki. Hani size iyilik olsun diye yaklaşmamış sanki bir insan. Bakalım başka neler çıkmış. Yani şurada iki insan bakın böyle sarmaş dolaş olmuş ama biraz boynu bükük üzülmüş. Yani ya bunlar böyle çok uzun zamandır görüşmeyen, birbirlerini çok özlemiş, duygusal olan iki insan birleşecek, sarmaş dolaş olacak. Ya da şöyle bir şey, iki insan bir araya geleceksiniz, sarmaş dolaş olacaksınız ama duygusal bir konuşma olacak. Bu sizin kardeşiniz, arkadaşınız, partneriniz olabilir ama böyle bir duygu yüklü, biraz böyle iki taraftan birinin belki bir derdi, bir sıkıntısı olabilir. Böyle bir şey var sanki. Konuşacaksınız ama böyle hani bu durum ya da bu konuşulan şey size çok büyük bir duygusallık katacak. Duygusal bir ortamda bir konuşma olmuş. Sarmaş dolaş ve ama böyle dediğim gibi biraz duygusal bir ortam, duygusal konuşmalar yapılabilir. Şöyle ayakta böyle küçük bir tümsekte, bakın böyle ayakta güçlü, ayağına adımını atmış bir insan böyle ilerliyor gibi. Bir konuda çok böyle emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Sanki böyle bu ay böyle yaptığınız işten daha emin olacaksınız ya da duruşunuz daha dik olacak. Bir konuda mesela çalışan biriyseniz iş konusunda böyle tereddütleriniz varsa, kendinizde özgüveninizi yitirdiniz, belki işte biraz sorunlar yaşadınız, enerjiniz aşağıya çöktü vesaire ama bu ay böyle biraz daha güçleneceksiniz ya da ilişkiniz konusunda biraz daha güçlü adımlar atacaksınız. Bu ay böyle istediğiniz yöne çevireceksiniz yani rotanızı sanki iş ve ilişki konusunda, arkadaşlık, aile konusunda ama herhangi bir konuda böyle adımınızı atıp biraz daha böyle güçlü, emin adımlarla daha böyle bakın böyle kafası yukarıda dik, kendinden emin bir duruş sergileyeceksiniz. Belki bu ilişkilerinizde bazı kişilere karşı daha güçlü duracaksınız artık. Hani bu yöneticinizle sorunlarınız vardı, bazı şeyleri alttan alıyorsunuz vesaire ama bu ay almayacaksınız. Kafanız dik, istediğiniz yolda ilerleyeceksiniz ve ben buyum bu şekilde deyip böyle kafanızı kaldırıp biraz daha böyle dik bir şekilde yürüyeceksiniz hayata karşı. İlişkilerde de aynı şekilde aile içerisinde olabilir, partneriniz olabilir. Biraz böyle asice, biraz dediğiniz şekilde ilerlediğiniz bir ay olacak bu ay belki de. Ama bu ay genel anlamıyla iyi. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Zaten fincanı açar açmaz güzel bir haber bile başlamıştı. İnşallah güzel bir haber alırsınız. Sizi sevindirecek, istediğiniz, beklediğiniz, umduğunuz bir haber varsa inşallah bu ay içerisinde alırsınız.
Bakalım. Bakın böyle ayakta durmuş, dua eden bir insan çıkmış. Bir şey için çok dua eden biri var burada. Ya sizsiniz ya da sizin için çok dua eden bir insan çıkmış. Güzel bir haber alacaksınız. Temiz bir haber alacaksınız. Bu kişiye hatta böyle iki küçük haber de gelebilir arka arkaya. Hani böyle istediğiniz şeylerle ilgili güzel gelişmeler olacak. Küçük küçük ama iki tane güzel gelişmeniz olacak. Şurada böyle bir haber var yine ama bir temiz kağıt şeklinde, yani bir evrak. Yani mesela askerlikle ilgili bir evrak alabilirsiniz. İşte bir iş başvurusuyla ilgili, yani üniversite sınavına girdiniz, belki sınavla ilgili sonuçlarınız gelecek gibi gibi. Yani bilmiyorum, hani böyle bir sınav atlatırsınız, sınav sonuçları gelir ya da işte nasıl diyeyim, sağlık sorunuz vardır, test yaptırdığınız sonuçları alacaksınız ama temiz böyle evrak şeklinde, kağıt şeklinde bir haber alacaksınız. Bu size çok iyi gelecek. Kendinizi güçlü ayakta hissedeceksiniz. Bakın böyle ayakta dimdik durmuş, o haberi bekleyen elini uzatmış, o haberi bekleyen bir insan var. Ve o haber gelecek size ve çok çok temiz bir haber. Bu sizi çok mutlu edecek. İnşallah güzel haberler alırsınız. Hani beklediğiniz o haberleri alırsınız. Bu ay için böyle bence çok güzel, ferah çıkmış ama en çok da dediğim gibi yani sürpriz ve sevindirici bir haberle başlayabilirsiniz aya. İnşallah öyle olur. Güzel haberler alırsınız bu ay içerisinde. Zaten terazi burçları dediğim gibi kalbi çok temiz insanlar. İnşallah kalbiniz gibi yaşarsınız bu ayda. Yine güzel olumlamalar yapalım. Güzel şeyler düşünerek başlayalım ki güzel olsun her şey. Gerçekten ağzımızdan çıkan sözler çok önemli. Aynı dua etmek gibi, nasıl dua ediyorsak günde 5 kez namaz kılıp bol bol dua ediyorsak ve güzel şeyleri anımsıyorsak olumlamaları da aynı şekilde çok sık yapmaya çalışın. Güzel şeyler düşünün. Bu ay içinde güzel bir başlangıç olsun sizin için. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.